Merhaba herkese, iyi akşamlar. İş yatırım menkul değerler günlük grafik. Çok uzun zamandır tabii aşağıdan takip ediyoruz bunu. 5-6 liralardan beri, tam hatırlamıyorum ama çok uzun zamandır. Yukarıda bu 21 sıkışması oldukça dikkat çekiciydi. Maalesef geçen haftalarda tabii videosunu yaptım. Bir düzeltmeden öte gitmeye başlamıştı iş. 5.20 kesişimi oldu. Geçen hafta 50 gün dikkat çekmiştim. 50 gün desteğe. Şimdi kırılırsa yine altta bu 18 civarları bir destek bekliyordum. Onu videoda söyledim. Yanılmıyorsam. O destekte şimdilik bir durdu. Yani aşağı akımı şimdilik diyorum tabi, bilemeyiz tekrar kırıp kırmayacağını. Ama aşağı akımı burada bir dengelemeye çalıştı. Bu akımların tabi yukarı yönlü düzeltmeleri olur, onu söyleyeyim. Bakın düzeltme diyorum, yukarı yönlü. Ne aramak lazım? Yukarı yön hareket olması için o düzeltmenin. Çok basit yani 19.70 üstüne bir hareket, 20 civarında bir hareket lazım. Niye? Çünkü 20 gün üstünde hareket ediyor iş yatırım. Şöyle göstereyim. Yani bugüne kadar hep momentumunu 20'nin üstünde korudu. Onun için tekrar 20 günün üstüne çıkmasını beklemek lazım. Çıkıyorsa tekrar yukarı bir harekete teknik anlamda başlayacağı varsayılabilir. 50 günün üstünde kalması da iyi olur. Yani 20'ye gidemiyorsa hiç olmazsa 19-20 üstünde, 19-30 üstünde bir dinlense o daha iyi olur. 50 günde çünkü 50 gün önemlidir. Hep söylüyorum yani 50 günün bir önemi var. Çünkü hissenin zayıflayıp zayıflamadığını gösterir bize. Şu an kırılmadı da sayabilirsiniz aslında. Yani 19.23, 18.45 yani o çevrede takılıyor. Büyük derin bir kırılım yok. Ama aşağı doğru ayrılmaya devam ederse bundan sonraki destek alanı arada bir destek tabii 17 civarları olur. 17-10 civarları bir destektir. Ama kırılırsa 16-10'a kadar bir daha bir gidiş burada görülebilir. Yani iki tane desteğimiz bu. Yukarıda da dediğim gibi 20 civarına bir gidiş olursa o da iyi bir durum olarak kabul edilebilir. RSI, MACD bunlar aşağı yönlü harekete devam ediyor. Şimdi iyi olan bir şey de şu oldu. Aslında bu hareketi durduran da o oldu. RSI artık 37'de tamam dedi. Yani şöyle göstereyim, 37 değildi de 35-34'te RSI orada bir düzeltme geldi. Yani bu momentumu alan bir şey. Nasıl 70 RSI'da sonra satıcı bekliyorsak 30 RSI'ye yaklaşınca ve 30 RSI'nin altında da aynı şekilde bir alıcı, bir alım yönlü bir düzeltme bekliyoruz. Şu an iyi olan bir şey o. İş yatırım menkul değerlerde. RSI çok düşük. Ha, şu anlama gelmesin yani İyi ne güzel, RSI çok düşük, o zaman hisse düşmez. Öyle bir şey yok. Yukarı giderken nasıl düzeltip düzeltip gidiyorsa aşağı giderken de RSI'yi alır. Yani öyle olur diye söylemiyorum %100, örnek olsun diye söylüyorum. Atıyorum 20'ye düşürür, 35'e çıkartır, bir daha 20'ye düşürür. Ama düşüşlerin momentumu çok yüksektir. Çok fazla götürüye sebep olur. Yukarı giderken çok daha az bir getiriye sebep olur. Böyle olur genelde çünkü uzun vadeli düşüşler. Yine de dikkat etmek lazım. Ama bu işte momentumu durduruyor en azından şimdilik. MACD de tabi haliyle aşağı yönlü hareketin devam ettiğini bize gösteriyor. Şu an çok güvenli bir alan değil burası açıkçası. %100 güvenilir bir alanda değiliz. Temkinli bir alan. Yukarı kırılımı onun için bu 20 civarını aramak lazım. Onun dışında çıkmadan üstüne kısa vade için konuşuyorum tabii. Çok güvenli bir alan olarak görünmez altı. Söyleyebileceğim başka bir şey yok. Herkese iyi akşamlar.